Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yufkasından börek tarifi vereceğim. İnanın muhteşem bir lezzet oldu. Hem iftara hem de sahura yapıp yiyebileceğiniz çok pratik ve çok güzel bir tarif. Böreğimiz için ilk önce iç malzemesini hazırlamakla başlayalım. Bunun için 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını tavamıza koyalım ve üzerine bir tane büyük boy doğradığım kuru soğanlarımı ekliyorum ve karıştırarak biraz pembeleşmesini sağlıyorum. Bir tane kapya biber kullandım. Onu da bu şekilde küçük küçük doğradım. Biraz kavrulduktan sonra biberimizi de içine ilave edeceğiz ve onu da kavurmaya başlayacağız. Biberimizi de karıştırmaya devam edelim. Baklava yufkanızı eğer alalı çok oldu ve arası açılmıyorsa mutlaka bu böreği yapmanızı tavsiye ederim. Benim de yufkamı alalı 15-20 gün oldu ve arası açılmıyor ve ben mutlaka bu tarifi yapıyorum ve inanın muhteşem bir lezzet oluyor. Herkes tarifini isteyecektir sizden. Size garanti veriyorum. Ben iftar için yaptım bunu ve inanın başka yemek yemediler. Çorbayla börek yediler. Çok beğendiler. Israrla size de tavsiye ediyorum bu böreği yapmanızı. 200 gram kadar kıymam vardı ve kıymamı ilave ediyorum. Bir güzel kıymamızı da kavuralım karıştırarak. 2 adet patatesimizi çiğ olarak rendeledim ve suyunu sıktım avcumla iyice bastırarak patatesimizi de kıymamızın üzerine ilave ediyorum ve karıştırarak patateslerimizin de pişmesini sağlayacağız. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve kimyonumuz var. Siz istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bağlı. Ve pişmeleri için arada bu şekilde karıştıralım. Ve bir yemek kaşığı da salça ekleyeceğim. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz ama salça çok güzel yakışıyor. Evet, görüyorsunuz iyice piştiler. Patatesimiz yumuşadı iyice. Ve şimdi salçamızı ekleyebiliriz.
Salçamızla da birkaç dakika kadar kavrulduktan sonra artık harcımızın altını kapatabiliriz. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlayalım. 1 adet maden suyumuz var, sodamız. Çırpacağımız kabımızın içine koyalım. 1 çay bardağı sıvı yağımız, 2 adet yumurta beyazımız var, sarısını üzerine süreceğiz. 1 yemek kaşığı mısır nişastam ve 1 yemek kaşığı da unum var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bir çırpma teliyle güzelce çırpalım. Ve sosumuz hazır. Bir fırın tepsisini güzelce 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyerek her tarafını yağlayalım. İsterseniz kare borcama da yapabilirsiniz. Ben fırın tepsisine yapacağım böreğimi. Her tarafını yağlamaya dikkat edelim. Görüyorsunuz, parçalayıp yapıyorum. Eğer bu şekilde benim baklava yufkamın da arası açılmıyor. Ben de bu şekilde yaptım ve aralarına sos ilave ettim. Sos gezdirdim ve yaptığımız harcımızı da şimdi bütün yufkalarımın üzerine aynı miktarda gelecek şekilde yayıyorum. Ben iftara yakın pişirdim. İnanın çıtır çıtır, hiçbir çıtırlığı gitmeden masama koydum ve mükemmel lezzetiyle karnımızı doyurduk. Geri kalanını da sahurda yedik.
Şimdi bütün harcımızı bu şekilde tepsimize koyduktan sonra geri kalan baklava yufkamızı da aynı şekilde üzerine koyacağız. Ve arada bir sos gezdireceğim her tarafına. 2 adet yumurta sarımı kalan sosumun içine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İlk önce böreğimizi keselim. Aralarına sosun daha iyi girmesi için. Biraz zor kesilecektir biliyorsunuz, hemen kuruyan bir yufka olduğu için. Piştikten sonra da kestiğiniz yerlerden tekrar kesebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şimdi kalan harcımızı böreğimizin üstüne gezdirelim. Ve yarım saat ya da 1 saat kadar böreğimizi bekletelim. Beklediği zaman daha güzel kabarıyor. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırınımızda yaklaşık 20 dakika kadar pişirdim ben. Ama her zaman dediğim gibi siz fırınınızın kendiniz biliyorsunuzdur ayarını, ona göre kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Ve böreğim pişti. Görüyorsunuz, mükemmel oldu. Umarım siz de yaptığınızda çok beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Afiyet olsun diyorum.